Evet. Uzun zamandır konuşmadık. Yani şey yapmayı özledim yani. Şu balkona çıkıp konuşmayı özledim yani. Anlatabiliyor muyum? Umarım sesim geliyordur bu arada. Aslında öyle fix bir muhabbetimiz yok. Açıkçası şey diye düşündüm. Dedim ki hayatımızda böyle <clears throat> sürekli kendimizi suçlayışımızı biraz konuşalım dedim. Hayatımda mesela belli başlı olaylar oluyor. Bunları kategorize ediyorum mesela. <clears throat> Nasıl yani? Ha, belli şeyler var mesela. Bunları kontrol edebiliyorum işte. Takılacağım insanı mesela seçebiliyorum. İşte hayatımda olmasını istediğim bir insanı seçebiliyorum ama ruhsal durumumu seçemiyorum mesela. Erzurum soğuk bu arada. Camel Black içiyordum normalde. <clears throat> Şu an Yellow içiyorum. Hiç hoşuma gitmiyor bu arada tadı falan. Yani dehşet ötesi rezil. Öyle söyleyebilirim. Yellow içicileri beni linçlemesin. Bok gibi sigara yani. <laughs> Neyse biz ana meselemize dönelim. Abi hayatıma mesela insanları alıyorum. İnsanlarla mesela muhabbet sohbet ediyoruz işte. Dostluk bağımız var. Ya yakın zamanda şunu fark ettim. Bunların hiçbirine gerek yok yani. <laughs> Hiç gerek yok hatta. Çünkü insanlar mesela size çok şey vermiyorlar işte. Değer vermiyorlar. Böyle saçma sapan saçmalayacağım biraz, böyle iç dökmek istiyorum hani. Uzun zamandır konuşmadık, öyle biraz bir şeyler anlatayım falan kafasındayım daha çok. İnsanlar sizinle iletişim kurmak istemiyor mesela. Ama reel anlamda yani gerçekten istemiyorlar. Bu isteksizliğin sebebi temelde aslında bence ego. Yani ama öyle klasik klişe bir egodan bahsetmiyoruz. Hani ya sizi düşman ediniyorlar bilmiyorum. Mesela ben yayındaydım bugün, bir tanesi bana şey yazdı. Garip bir şekilde senden çok fazla nefret ediyorum.
Hayatınızın her döneminde sizden nefret edecek insanlar olacağı gibi sizi sevecek insanlar da olacak. Hayatımda beni gerçekten sevdiğine inandığım insanlar var yani. Muhtemelen sizin de vardır. Hepimizin var. Ama baktığım zaman mesela bu insanlara verdiğim vakti ya aslında pişman oluyorum demek istemiyorum. Çok pişman olduğum söylenemez. Yani ama ara sıra aslında kendinize şunu hatırlatmanız gerekiyor. Bu sınav için de geçerli işte. Genel hayat için falan da geçerli. Ya bazı durumlarda suçsuzsunuz. <laughs> Hani şevklerinize yönelmeniz sizi suçlu kılmaz sonuçta. Bu sizin varlığınızın bir etkeni mi diyeyim artık. Hani bunu seçemiyorsunuz çok fazla. Bazen insan gerçekten, özellikle benim durumumda olan insanlar hayvani içgüdüyle hareket etmek istiyor ki ben de çoğu zaman öyle hissediyorum. Yani bilmiyorum. Ama birkaç bir şeyde karar kıldım. Artık hayatıma insanları dahil ederken daha efektif bir seçim yapacağım. Hani şey değil. Ya oldu bitti işte geldi gitti falan. Değil de daha çok böyle hayatımda edindikleri yeri hak etmeleri gerektiği düşüncesindeyim. Çünkü hani mesela bana düşman kesilen insanları düşünüyorum. Düşmandan kastım da şey değil yani. Sevmiyorlar yani. Bu. Anlatmaya çalıştığım şey bu. İşte kanal biraz büyüdü etti falan. Hani sizi çekemeyen, sevmeyen bir tayfa var. En çok yatırımı da onlar yapıyor bana bu arada. Yani düşündüğüm zaman gerçekten etkileşimin hasını veren adamlar onlar yani. Ama işte öte tarafa döndüğünüz zaman hayatınızda az insan olması kötü bir şey değil. Hayatınızı bence kategorize etmeniz gerekiyor. İşte bir kalıcı olan insanlar, işte sizin çok sevdiğiniz dostlarınız, aileniz falan. Bir de gelip geçici olanlar. Bunlara bağlanmamalısınız mesela.
Çünkü sıkıntı yaratıyorlar. Ve şundan da bahsetmek istiyorum. İnsanlara bir sınır çizin, tamam mı? İnsanlara o sınırı çizmeniz gerekiyor. Karşınızdaki insana şunu söylemeniz gerekiyor. Bak kardeşim, senin sınırın burası. Sen bunu aşamazsın. Sen bana bunu söylemeye haddine sahip değilsin hani. Ne giydiğime, ne içtiğime, ne sevdiğime, nasıl hissettiğime, nasıl hissetmem gerektiğine karar verecek insan sen değilsin. Bu sınırı çizmeniz gerekiyor. O insanın oraya müdahale edememesi gerekiyor. Ama pek çok zaman böyle olmuyor mesela. İnsanlara sınırı tam çizemiyorsunuz. Ben de çizemiyorum. Hani burada konuşuyorum falan ama aslında bu bir tık şey gibi. Aurelius'un Kendime Düşünceler kitabındaki gibi bir şey yani. Bunun daha modernist versiyonu. İnsanlara böyle hayatınızda çok önemli yerler atfetmemelisiniz. Özellikle işte bu geçici diye bahsettiğim insanlar. Hani kalıcılar zaten kalacak. Kalıcıdan kastım ne bileyim. İşte kız arkadaşınız vardır veya işte erkek arkadaşınız vardır. Onunla çok mutlusunuzdur. O farklı. Birbirinizi seviyorsunuzdur, değer veriyorsunuzdur. Hani aranızda bir belirsizlik değil de bir net oluş hakimdir. O farklı. Veya işte bir dostluğunuz vardır uzun yıllardır süren. Benim de var. Yıllardır süren dostluklarım var. Onlar farklı veya işte aile ilişkileriniz vesaire. Bunlar çok farklı. Ama hayatınıza girip çıkan insanları iyi seçmeniz gerekiyor. Size zarar vermesine izin vermemelisiniz. Çünkü hani bir insanın size verebileceği maksimum zarar sizin ona izin verdiğiniz kadardır. Bunu asla unutmayın. Bu bu kadardır yani. Bundan ötesine laf söylemek düşmez bana. Onlara izin vermemeniz gerekiyor. Sizi üzmelerine, kırmalarına, dökmelerine falan izin ver. Bu şey gibi oldu. Şarkı sözü gibi oldu. Kırmalarına, dökmelerine falan. Aslına bakarsınız şu an hayatta kalmak için bir sebebim değil de belli isteklerim var. Daha Dionysosçu istekler, daha hazcı istekler. Mesela yakın zamanda Ankara'ya gitmek istiyorum. Orada işte Şener'imle oturup bir bira içmek istiyorum mesela. Onun haricinde daha uzun vadeli mesela isteklerim var. İşte ne bileyim film çekmek mesela bu bir tutkudur benim için. Hani sanat filmi çekmek benim için bir tutkudur veya işte kitabımı yayımlamak, şiirlerimi yayımlamak. Bunlar bir tutkudur benim için.
Ama fix bir şeyim yok. Hani şu sebepten hayatta kalmalıyım gibisinden bir tutumum vesaire hiç yok. Onun haricinde buraya kadar izlediniz mi bilmiyorum. Çok boş yaptım. Düşüncelerimi bilinç akışı şeklinde sundum ama dediğim gibi hani az çok beni tanıyorsunuz artık. Böyle bir şeyleri çok planlayarak yaşamayı seven bir insan değilim. Oturuyordum. Bunu almıştım dedim, bir şeyleri hiç değilse kayda alayım. Hani dönüp baktığımda vay be falan derim hesabı. Öyle bir muhabbet ekseriyetinde. Ne konuştuğumu da unuttum bu arada. He. Şeyi soruyorsunuz bana çok fazla. DM falan atılıyor, sağ olun. İyi misin falan diye soruyorsunuz sürekli. Artık o kadar alışmışsınız ki durumuma, benim psikolojik gitgellere. Atak meselesine o kadar hakimsiniz ki artık çok iç içe olduk artık. Arkadaş olduk yani. Şey dediniz artık. Hani gerçekten iyi misin? Bunu soruyorsunuz bana. Gerçekten iyi değilim arkadaşlar. Gerçekten iyi değilim. Hayatımda belli başlı problemler var. Benim sebep olduğum problemler var. Benim sebep olmadığım problemler var. Daha kontrol alanımın dışında gerçekleşen problemler var. Onlara çok kafa yormak istemiyorum. Kafa yoruyorum. Muhakkak ki yoruyorum. Ama yormak istemiyorum. Daha böyle kendim sebep olduğum şeyler üzerine yoğunlaşıyorum. Ama bu şey değil yani. Zaten kendiniz sebep olduğunuz durumlarda şey hissediyorsunuz. Kötü hissediyorsunuz ister istemez. Çok kötü hissediyorsunuz. Çünkü hani onu değiştirme arzunuz var. Anlatabiliyor muyum? Onu değiştirmek istiyorsun. Var olan durumu değiştirmek istiyorsun. Farklı bir duruma çekmek istiyorsunuz o durumu. Orada ipler kopuyor. Ama benimkisi daha çok iyi olmama mevzum. Tabii insan ilişkilerin çok büyük bir payisi var burada. İnkar edilemez bir boyutta hatta. Kendi sağlığıma dikkat etme işim var mesela. Bu kötü hissediş durumlarında. Özellikle mesela çok fazla işte ne bileyim alkol tüketimidir, sigara tüketimidir, sağlıklı beslenmemek, uyku düzeni oluşturmamak, bunlar tabii etkiliyordur biyolojik olarak. Ama daha çok fizyolojik bir problem bu. Aşmaya çalışmıyorum. Kabul etmeye çalışıyorum. Hani var olduğu gibi kabul etmeye çalışıyorum. Bu psikolojik problem mi denir? Her neyse işte ismine ne diyorsanız. Olduğu gibi kabul etmeye çalışıyorum bunları.
YKS'ye çalışmıyorum. Sınava gireceğim. Her ne kadar bir noktada götüme güvensem de çok da güvenmiyorum. Çalışmam gerekiyor. Çalışmak için de bu videoda kendime söz veriyorum. İşte ne bileyim bir yıl sonraki, 2 yıl sonraki Bora veya işte sizin bana seslenişinizde Batu farklı bir insan olmuş olsun. Hani daha dingin bir ruh haline sahip, daha kendi davranışlarının bilincinde, daha farkındalığı yüksek, daha bir şeyleri öğrenmiş, daha deneyim kazanmış, daha az Kızılay'da sokakta kalmış, daha az insanlara hayatında yer vermiş ve onların kendisini etkilemesine izin vermemiş bir Bora görmek istiyorum. Ve söz veriyorum. Yeni bir yıl ritüeline falan inandığım gibi bir durum söz konusu değil yani. Öyle bir şey düşünmeyin ama madem maksat ritüel falan, girelim o zaman biz de o topa yani. Seneye daha dengeli bir insan olmaya çalışacağım. Bu manik ataklarımın, depresif ataklarımın daha bilincinde, daha kontrollü bir şekilde geliştirebileceğim bir dönem arzu ediyorum. Daha az insan, daha çok huzur, daha az stres, daha hedef odaklı, daha kendi potansiyeline yoğunlaşmış, daha istediği şeylerle uğraşan, kısacası daha odaklı diyebilirim. Daha odaklı, daha faydacı, daha pragmatist bir Bora görmek istiyorum ben. Umarım sizin için 2026 güzel bir yıl olur. Uzun zamandır video atmadım. En son böyle bir video çektiğimde şey diyordum zaten. Anarşik ruhumun altında eziliyorum. Umarım iyi bir yıl geçirirsiniz. Umarım konuştuklarım size bir şey katmış olur. Öyle temenni ediyorum. Gecenin bu saatinde veya günün herhangi bir saatinde vaktinizi vermiş olmanıza değmiştir umarım. Benim söyleyeceklerim bu kadar yani. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dinlemek gibi bir zorundalığınız yok zaten. Eskiden şey derdim mesela, ya vaktinizi aldım kusura bakmayın. Artık daha az sikliyorum. Bunun sebebi şey değil. Artık sizi önemsemiyorum. Egoya kapıldı falan. Yok öyle bir şey değil. Fark ettim ki hani insanları önemsedikçe götleri kalkıyor. Bir yayında da mesela çok özlü bir söz söyledim. Kendi sözüm. Kitabımda da yer verdim buna. Kitabım çıkmadı bu arada. Yoruma gelip kitabını nereden satın alabiliriz demeyin. Kitabı çıkarmadım. Taslak olarak duruyor.
Kitapta şöyle bir cümle geçiyor arkadaşlar. Ben kendim yazdım diye övünmüyorum. Ama çok doğru bir söz olduğunu düşünüyorum. Hiçbir kelimesini değiştirmezdim. İnsanlara hak ettiklerinden daha fazla değer verirseniz kaldırdığınız götü siz bile sikerek indiremezsiniz. Böyle. Bu kadar. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Sohbet ettik, muhabbet ettik. Umarım karşılıklı empat özelliklerimizi gösterebilmişizdir. Kendimi yakışıklı hissediyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum ama yakışıklı hissediyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu kadar da söyleyecek başka bir şeyim yok. İyi çalışmalar dilerim. Umarım daha relax bir hayatınız olur. Daha az stres, daha yoğunlaşmış, daha az insanın var olduğu, daha mutlu olduğunuz bir hayat var olur. Ama tabii bu sürekli bir mutluluk değil. Limitten. Hani mutluluğun türevini alamazsınız falan. Kopuş yok. Kopuş olmayan bir hayat aslında bana çok çekici gelmiyor. Bazen inip bazen çıkmak, bazen düşmek, bazen kalkmak. Bazen hayatınızda sizi düşürdüğüne inandığınız şeylerin sizi ayağa kaldırması. Bunların olması gerekiyor bence. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Seviyorum sizi.